Evet sevgili izleyenler hatırlıyorsanız ben burada canlı yayın sırasında bir yaşlandırma tekniği dememiştim de bir e, Ankara'da olduğu iddia edilen bir şahsı bir 40 sene yaşlandırmıştık. Aslında yaşlanma da yapmamıştık. Photoshop denen programda çok hızlı hızlı ben fırça lekeleri atmışım üzerine. Ta Kanada'daki Photoshop grubu üyeleri bu resmi bulmuşlar Okan Boyelgen'in sayesinde. E, internete koyup beni madara etmişlerdi, dalga geçmeye kalkmışlardı. Ben de açıklama yapmıştım. Türkiye'deki Photoshop kullanan gruplar da aynı şeyi yapmışlardı. Ben o programı çok iyi kullanırım. Yayın sırasında aceleyle sakal yapar gibi fırça darbeleri dokundurduk diye. İşte ona kapak olsun niyetine sizin anlayacağınız yeni bir yaşlanma yaptık efendim. Özel FBI'nin ve CIA'in kullandığı 12 bin dolar civarındaydı 6 ay önce fiyatı. Bu program bende var ben kullanıyorum. Bu programla emniyete ve savcılıklara da çok yardımcı oluyoruz. Modelleme programı efendim. Yani 3D Max gibi, Maya gibi. Ee, ama bu programın özelliği şu. Mevcut bir zanlının resmi alınıyor. FBI ve CIA bu şu anda kullanıyor. Most Wanted diye internet arama motoruna yazdığınız zaman karşısına çıkıyor bunun benzeri çalışmalar. Bir kişinin resmini alıp gençleştiriyorsunuz ya da yaşlandırıyorsunuz. Yani estetik görüp kendini gençlendirirse, gençleştirirse ya da e, özel bir yöntemle yüzünde şekil değiştirirse veya e, saç değiştirirse ya da 20 yıl hiçbir haber alınamadı. işte belli aralıklarla ispirat örgütleri bu programı kullanarak yaşlandırıyorlar. Onun bir videosu da var. Şimdi e, Hasan Sayın kayıptı. E, çocuğun ilkokul fotoğrafı vardı. Biz de o programı kullanarak hem saçsız halini hem saçlı halini ekrana getirmediğimiz farklı versiyondaki görüntülerini de yaptık. Biraz sonra göreceksiniz. E, yani çocuk ilkokuldayken böyleydi. 13 sene sonra yani 23 yaşında şimdi nasıl olmuştur o 23-24 yaşındaki halini e, ...bilgisayar üzerinde ürettik ve onu o programda e, yakınlaştırmaya çalıştık. Bizim aslında çok da fazla yaptığımız bir şey yok. Şimdi videoya bir dakika kalalım arkadaşlar. İki tane resim vardı. Çok da fazla yaptığımız bir şey yok. Program kendisi bir mantık yürüterek, sanal zeka kullanarak... E, ...piksel piksel yani nokta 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 resmi yaşlandırıyor. İşte aynı şekilde de Hasan Sayın kaybolmuştu. Hasan Sayın'ın tabii ki... Ee, kaybolduğu zaman şimdi 23 yaşında, 2004 yılında kaybolmuş. Efendim. Reklam. Tamam reklam peki. Şu fotoğrafı bir hazırlayın arkadaşlar. Bir görelim. Peşinden hemen reklamlara gideceğiz. Evet zaten 3 tane, tane var ya. Evet bu e, başı açık hali bilgisayar modellemesi. Burada gördüğünüz gibi gözleri biraz yukarı taşınmış bilgisayar. Bir sonrakine gelirsek. Diğerinde de tam oturtmuş, bu da saçsız hali diye varsayılarak bilgisayar bunu üretti, şimdi de saçlı hali gelecek karşımıza. Bilgisayar üretti de senin el emeğin var ama şimdi. Var evet. da ama evet. e şöyle yani ben mesela 3D Max kullanırken kendim bile bir modelleme yapıyorum evet. ama burada bilgisayar modelliyor yani resmi koyuyorsunuz önden yandan yandan evet. e bu programın üretilme amacı şey, e, suçluları ve zanlıları takip altına alabilmek amacıyla yapılmış yanıltmasın diye başka özellikleri de var ben yerleştirebiliyorsunuz yara izi atabiliyor her şeyi yapabiliyor Amerika'da FBI'nin özellikle de isparat, e, İsrail İsparat Örgütü'nün kullandığı Almanya'da da BND İsparat Örgütü'nün kullandığı programlardan birisi sevgili izleyenler çok kısa bir ara vereceğiz neden dolayı bu resmi böyle yaşlandırarak verdik ya benim işte yakınım kayıptı şu kadar zaman geçti artık bu programı profesyonel olarak kullanabiliyoruz varsa sizin de kayıbınız gelin fotoğrafını getirin bakın hangi hale geliyor bir çalışma yaptık çünkü. Ee, bir animasyon çalışması ama özel bir robotlama çalışması. Ee, bu 16 yaşında kaybolan çocuğun ama bu fotoğrafı 16 yaşındaki hali değil. Yok evet efendim bu 10 yaşlarındaki bir hali evet. ilk 10 da. yaşındaki halini 24 yaşına getirdik. Nasıl yaptık? Bilgisayarda yaptık. Okan Bayülgen'e, Beyazıt Öztürk'e e, medyadan alıntı yapan tüm arkadaşlarıma, meslektaşlarıma duyurulur. Yaşlanım öyle değil böyle yapılıyor. Alın bunu da kullanın arkadaşlar. Helal olsun. İzleyenler, bir tarafta 10 yaşındaki bir çocuk, diğer tarafta 22-23 yaşlarında olduğunu varsaydığımız bilgisayarda özel bir programda yaptığımız görüntüsü. Şimdi biraz sonra bu görüntünün çeşitli versiyonlarını ekrana getireceğiz. Elimizde böyle bir teknoloji var, Flash TV'de böyle bir teknoloji var. Bunu kullanan da benim. Ee, bu teknolojiyi getiren de benim aradakiler adına bir program yapıyorduk hatırlarsanız. Kimliği belirsiz cesetler var emniyetin arşivlerinde. O program sayesinde 9 kişinin cenazesi kimsesizler mezarlarına alınıp aileler tarafından kendi mezarlarına gömüldü. Yani dokunar kardeş ya da farklı kişiler değil. Şu çocukla bu delikanlı aynı kişiler. Bu 10 yaşındaki ilkokulda okurken hali bu da 22-23 yaşlarında bilgisayarın modellemesiyle çıkarttığımız hali. Yani Şimdi e, önce ama. bir saçsız hali ve gözler yukarıda halini biz bir modelledik çocuğun. Ardından saç giydireceğiz. Dört ayrı model saç da e, koyduk üzerine. Babanın sesini de bu sefer gençleştirdik biz. Teşekkür ve o sesi ederim. çocuğa oturtturduk. Konuşturduk. Pazartesi günü de onu ekrana getireceğiz. Babanın Teşekkür ses tonunu gençleştirdik. Teşekkür de sahibiz. efendim. E, kıskananlar çatlasın diyorum. İsteyen programcılara da destek oluruz efendim. Bu konuda isterlerse <laughs> şayet. 10 yaşındaki şahsın bilgisayarda üretilmiş bu sefer gözleri yukarı çünkü çocuğun fotoğrafı çekilirken fotoğrafçı biraz yukarıdan çekmiş gördüğünüz gibi ee, normalde tam karşıdan çekiyor. çocuk da biraz başını öne eğince tabii ki perspektif yamulmuş ona uygun olarak bilgisayar geliştiriyor şimdi diğer fotoğrafı getirin arkadaşlar bilgisayar yaptı bu da çocuğun 10 yaşındaki fotoğrafla 23 yaşındaki benzer hali diye çıkarttığımız yani gözler falan oturdu biraz daha belki oynayabilir üzerinde ama Evet bu sessiz bir görüntü. Şimdi bu çocuğun saçsız halinin 360 derece döndürülebiliyor bir modellemesi. Değişik açılardan veriyoruz. Bunu sakallı halinde pazartesi günü ekrana getirmiş olacağız sakallı halini. Evet devam edelim şimdi. Bu da çocuğun saçlı hali. Yandan önden. Evet. Evet onu bilerek düzeltmedik. Çocuklar Mao's görüntüsü var orada. Çünkü yayına başka türlü yetişmeyecekti. Değişik açılardan bu çocuğun hali. Biraz üzüm yeşili gözler bilgisayar böyle yorumladı. Evet. Arkadaşlar telefon bekliyorum ve duymak istiyorum telefon tuşunun sesini hadi. Şimdi bir şöyle görüntü dönerken ben babaya bir şey söyle